Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Ben Gerçeküstü. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Ferro abinize yeni bir hesap aldık arkadaşlar. Hem onu inceleyeceğiz hem sizin için sandık açacağız. Yani zaten olan hesabı artık herhalde benimkinden daha güzel diyebiliriz gibi gibi. Oğlum Ferro, bendeki bütün popülerlikleri attın kendine lan. Yemin ediyorum. Ben şimdi aslında sana var ya, senin hesaptaki hepsini kendime atmam lazım ama neyse. Arkadaşlar ilk önce size küçük bir tanıtım yapacağım. Şöyle Ferro'nun hesabını görün. Yıkılıyor yıkılıyor yani. Böyle gece kondodan villaya geçmek gibi bir şey oldu herhalde he Ferro?
Aynen.
Aynen. Aynen tabii. Bu arada yanımda Sub-Zero abiniz de var. Savcı oldu artık. Bir de Gizem ablanız var.
Yeter.
Bir merhaba desenize lan.
Merhaba gençler. Merhaba gençler, merhaba. Hoş geldiniz.
Enerji.
Allah'ım enerji dedi, ben çökeceğim. Arkadaşlar şöyle size kısaca ilk önce Ferro'nun bir lobisini göstereyim. Aga be. Abi
Bir çay alasım geldi. Kadar geldim.
lobiye bakar mısın ya? Valla. Arkadaşlar şöyle bir hemen atölye diyeceğim, çok fazla. Oy ne oluyor lan, bir dur. Bir dur, demir dövme dur. Demir dövme. Dur. Şurada bir atölyeden arkadaşlar hemen Ferro'daki silahları göstereceğim size kısaca. Şöyle uf. Bir dakika. Bendeki diyelim. Şöyle gümüş kurusu var. Oo, yeni çıkan Kubiyez var. Oha, bunda yükseltmiş lan. Asker ruhu. UMP yükseltilmemiş. Şöyle bir MG3 yükseltilmiş. Messi ikonu M7 var. Buz AK'si var. Bu yeni gelen Groza 7 seviye. Oha, M7 7 seviye. Şöyle bu ne lan? Bu ne oğlum? Ha bu Mini 14'müş lan. Bu da yükseltilmiş. İyi güzel. Tabancası var. Tavası 2 seviye. Bu sarı UMP'yi yükseltmemiş. İskelet çekirdek. Oy bu da 7 seviye. Şöyle bir AVM'yi geç.
İskelet çekirdek.
DP 5 seviye. Oy çok iyiymiş lan hesap. Say say bitmiyor ha, yoruldum. Yemin ediyorum. Fero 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 Fero'ya piyango vurdu abi. Oha bu Uzi de 4 seviye lan. Şöyle buz minisi bile var lan. M249 Kış Kraliçesi, bu da 4 seviye. AVM'si 4 seviye. Oha lan. Şafağın nabzı var. Midillisi de var. Tavası bile var lan. Oha kaç tava var lan Fero?
Fero hesapta yok yok lan. Buz Diyarı AKM 5 seviye, 6 seviye, 7 seviye. Arkadaşlar bize materyal lazım. Biraz da onun için kasacağız. Oy, vektöre bak. Bir de değiştirmiş he. Büyülü bal kabağı var. Korkunç diş kar 98. Maskarası var ama yükseltilmemiş arkadaşlar. Buz Diyarı 7 seviye. Abi çok iyi. 35 tane toplam yükseltilebilir silah var. Size arabaları göstermek bile istemiyorum ama o derece diyorum arkadaşlar. Uy. Arkadaşlar 3 seviye şato arabası var. 2 seviye bal kabağı var. 2 seviye büyülü bal kabağı var. Yani ondan sonra gerek yok, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz uazları arkadaşlar. Uazları görüyorsunuz. Bunlar bir de üçlük araba. Allah'ım. Şunda bir şey yok. Şöyle bir geçelim. Neredeydi? Şöyle sedanlara bir geçiyoruz arkadaşlar. Oy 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 oy. Sedanlarda en merak ettiğimiz arkadaşlar, şuraya bakar mısınız? Aga be. Aga be, çok iyi ya, çok iyi, maşallah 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 diyelim arkadaşlar. Fero'ya bir hayırlı uğurlu olsun. Böyle yorumlara bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Değil mi Fero?
Evet, bir hayırlı olsun hediye senden uçak gelir mi Mesut?
Aynen. Ya konuşuruz ya, acele etme ya. Konuşuruz hemen. Ya hemen böyle bir uçak kapıyorsun bizden ya. Tamam tamam atarız hadi. Lan at lan at. At bir uçak at.
Atı.
At bir uçak at hadi. Bak benden. Hadi benden hayırlı olsun. Şöyle bir güzel bir uçak al. Şöyle bin uceliklerden ha Fero, bin uceliklerden canımın içi.
Bak şimdi gidiyor.
Biliyorsun.
Tamam.
Bütün hocayı harcayacak bak şimdi.
Şey, oy hayırlı olsun hayırlı olsun. Gerçek üstünden uçak geldi. Hayırlı olsun hayırlı olsun. Ay adam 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 şöyle görünsün ya.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ne demek, güle güle kullan kardeşim benim ya. Üf. Şöyle var ya, şunu bir hemen şöyle sabitleyeyim mi? Sabitleyeyim he. Fero.
Ayarla kanki.
Aynen.
Sabitle.
Şimdi Fero abinize sandık açacağız arkadaşlar. Materyal lazım bize. Biz materyal kasacağız. Ama biliyorsunuz Fero abinizin kendine has bir şansı var. Şimdi ilk önce onun için faydalı olan şeyleri açacağım. Mesela neyi biliyor musunuz? Şöyle Mythic Force'tan 2 tane elmas alacağım ilk önce ona. Ucuza olanlardan. Onlar böyle biriksin dursun. Haksız mıyım Fero?
Haklısın kankam.
Tamam. Şuradan şöyle arkadaşlar haftanın ilki iptal diyeceğim. İlki iptal diyeceğim. Videoya like atan, yorum yapan, paylaşanlar için şöyle bir onlu vuruyorum abi.
Kendine has yok.
Maskaraya mı basıyorsun Mesut?
Sonra maskaraya basalım abim. Ne diyorsun?
Bence direkt maskaraya basalım.
Tamam, direkt maskaraya basalım.
Zaten bize başka hiçbir şey lazım değil. Sadece maskara lazım. Hani materyal lazım yani.
Tamam. Aynen materyal kasacağız oradan. Şöyle bir iki tane materyal gelse çok güzel olur.
Aynen, oradaki tüm silahlarımız var.
Tamam şimdicik. Abi şöyle günün ilkini vurdum. Şöyle buradan ilk önce bir tane almak istiyorum. Şöyle alalım bir tane. Oy! Geldi bir tane. Hadi. Tamam, güzel. Bir tane de buradan alacağız arkadaşlar. İki tane daha taş aldık. Tamam, çok güzel. Şuradan bir. Şöyle şunları bir alalım. Toplam şimdi 5 tane kırmızı taşımız oldu burada. Bunlar biriksin. Bunlar biriksin. Tamam mı? Ondan sonrasını söyleyeyim. Şuradan ben bir tane onlu vuracağım arkadaşlar. Bu da sizin şansınız olsun. Şöyle diyeceğim. Gelsin bir onlu. Hadi. Aga be. Olmadı. Neyse, sağlık olsun. Tamam, olmadı. Sağlık olsun. Şimdi maskaraya geçiyoruz değil mi Fero'cum?
Evet, maskaraya.
Maskaraya geçmeden ilk suite'e bir onlu vurayım mı?
Hiç gerek yok.
Bir onlu vuralım ya. La 10 UC diyordu ya.
Bence direkt maskaradan materyal alalım.
Oğlum 10 UC'ye X suite almam yok mu?
Kanka ben o şansımı kullandım.
Diyorsun.
Evet.
A dur, bunlar ucuz kupon var. Şunları bir deneyeyim mi? 10 UC, 20 UC. Şöyle geç yapayım. Yeniden diyeyim. Aynı 20 UC. 20 UC. Oy, emoji geldi lan. İyi. Korkuyorum valla, korkuyorum. X suite gelecek diye korkuyorum Fero. Hadi oğlum yaparsın bu. Olmadı be.
X-Suite'imiz var zaten.
Aynen biz direkt o zaman aynen direkt materyal kasacağız arkadaşlar.
Materyale devam.
Hiç lamicimi yok. Şuradan şöyle bir geçelim abi buraya. Maskarayı. Sende maskara seti var mıydı?
Var.
Maskaranın seti de mi var?
Evet var.
Aa, set çıkarsa o zaman kötü olur he. Oy, destansılara bak ha.
Aynen. Önemli olan materyal.
İyi, Fero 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 Fero. Tamam o zaman abi şuradan hemen biz materyal kasacağız. Başka materyal sandığımız yoktu. Yok. Yok.
Yok.
Tamam ilk onluyu
Zaten
kimin için vuralım? Gizem. Gizem burada mı Gizem? Gizem burada mı Gizem?
Benim için. Benim için.
Senin için mi? Bu kızın şansı var mı ya?
Senin için mi?
Şansı olsa çoktan evlenmişti lan.
Bu kızın şansı var mı ya? Şansı olsa çoktan evlenmişti lan.
Aa, aa.
<laughs> Değil.
Onluyu benim için verir misin abi?
Değil.
Tamam hadi senin için vurduk. Hadi bakalım.
Tamam hadi senin için vurduk. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Abi maskaranın çantası ilk teklide geldi. Fero. Ama varmış. Ya sen de şans yok. Ben izleyicilerim için vuracağım. Onların şansı çok ya. Onların şansı çok. İzleyicilerim için. Şöyle like atanlar için. Hadi bakayım. Olmuyor abi. Olmuyor.
Şansım olsaydı diyorum sevdiğim insanları teker teker kaybetmezdim.
ne oldu şimdi?
Aga be. Ne? Müslüm Baba'dan mı söyleyelim? Ne yapalım? Çok şanssızsın. Abi bir onlu daha vuruyorum.
Aç hadi benim yerimi aç. Benim yerimi aç.
Abi hiçbir şey alamadık.
Benim Sen benim aç hadi aç.
Tamam lan. Tamam hadi Mert'in yerine vuralım.
Aç, aç hadi aç. Bak şimdi. Bak, her şey çıkıyor bak.
Hadi senin için açtık. Hadi bakalım ne çıkıyormuş. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha, hiçbir şey vermez değil mi?
Maç havalesi başlığı verdi. Çok kötü abi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kendim için vuracağım abi. Bir onlu benim için.
Başka benim yerime sandık açıyor bir şey çıkartamıyorum ama ben kendim için kendime sandık açıyorum çıkıyor arkadaşım ya.
Benim için abi. Abi çıkmıyor. Arkadaşlar 50'ye geçtik. Vallahi bedavadan da bir şey çıkmazsa ben bu sandığı bırakırım.
Bedavadan çıkacak.
Sana bir şey söyleyeyim mi Fero?
Verecek bir şey ver.
Öbür sandıktan daha iyi kasarız gibime geldi.
Boya verecek.
Oy, üçlü Scarlet verdi. Oy, 3 materyal geldi. Hadi easy easy easy. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Scarlet geldi, 3 materyale dönüştü. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Fero niye ses çıkmıyor bu arada? Ulan Fero hiç, oğlum hiç materyalin yokmuş lan.
Dinliyorum. 3 tane materyal aldık.
İşi kapat.
3 tane aldık abi. Devam ediyorum.
Tamam. Devam devam.
Neredeydi?
Bir onlu da benim şanssızlığıma vurur musun abi?
Devam.
E zaten senin şansına vuruyoruz. Gelmiyor. Hadi yine de vuralım al.
Şanssızlığıma bak bu sefer şanssızlığıma vuracak.
Ha, şanssızlığını tamam. Senin şanssızlığına ise hiçbir şey istemiyoruz demek.
<laughs>
Yani bence chat, bence bir daha biz Gizem ablanız için bir şeye dokunmayalım ya. Vallahi biz Gizem ablanız için dokunmayalım. Şöyle ne yapalım biliyor musun? Chat için vuralım. Like atanlar için vuralım. Like atmıyorsunuz. Like atın bak.
Adamlar like atmıyor ki.
Like atanlar için bak. Ay avuk geldi ya.
Ne oldu?
Çok güzel, çok güzel bir materyal. Fena değil, fena değil, fena değil. Fena değil. Bir materyal de aldık. Bak bazıları hala like atmamış. Bak yoksa normalde üçlü gelmesi lazımdı. Hadi bakalım.
Like atın kardeşim, like atın ya.
Vuruyoruz. Hadi. Hadi. Yes! İşte böyle. 3 materyal daha geldi. Bir Scarlet'i daha aldık Fero.
Vay amına.
Tabii ki. Oğlum ne diyorum? Bak like atıyorlar, like atıyorlar geliyor bak. Like atıyorlar, like atıyorlar geliyor bak. Bir daha vuruyorum onlar için. Bir daha vuruyorum.
Yorulduk lan.
Hadi bakayım. Seviyorum izleyicimi ya.
Yorulduk lan zaten. Geliyorum.
Hadi bakalım. O bu değil, bu değil, bu değil. Öfke kraliçesi tacı değil. Bu da değil, bu da değil. Çabuk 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 hadi hadi hadi. Hayır, iki tane maske verdi ya. İkisi de var abi. Şöyle bir tane tekli vurayım mı?
Kaç materyal aldık?
Şu anda 6 tane materyal aldık. Bir tane üçlü açacağız. Şuradan da bir tane açarsak şöyle bir tane üçlü, bir tane üçlü, bir tane üçlü. Hadi bakayım. Avuk geldi. Oy tek materyal ama iyi. Fena değil. Şimdicik 1985 UC'miz var Fero'cum.
Tamam, devam et, devam et. Aç.
Devam ke. Devam ke diyor Fero abiniz. Fero abiniz devam ke diyor. Kimin için vuruyoruz Fero? İzleyicilerimiz için he.
Tamam.
Hadi bakalım.
Yapıştır.
Yapıştır gelsin. Bir üçlü silah daha alırız. Hadi bakayım. Bir üçlü silah at be. Aga be, çanta geldi ya. Üf. Arkadaşlar ya. Hadi bir daha vuruyorum. Like atanlar için. Hadi bakayım. Hayır. Sinek valiz setini istemiyoruz. Bize silah ver. Motor da verdi. Allah'ım ya Rabbim. Sinek valiz seti, motor hepsinden geldi ya. Arkadaşlar bu onluyu otobüste dedelere yer vermeyen gençler için vuruyoruz. Hadi bakalım.
Hadi gelir mi bir 3 materyal? Gelmiyor. Abi gelmedi Fero. Şu anda 365 kaldı. Şuradan arkadaşlar tekliden devam edeceğim. Dibini sıyıracağım. Belki bir tekli de gelir he.
Kaç materyalimiz oldu?
Şu anda bakacağım hemen. Bir saniye bekleteceğim seni. Ya bize bir tekli, bize bir üçlü silah daha lazım aslında. Hadi. Kaç oldu? 120. Hadi bir tane daha. Son tekliyi vuruyorum Fero. Aga be. Şu an 36 oldu. 1000 UC'miz daha olsaydı bunu da tamamlardık. Artık daha burada ya. Daha 31 gün burada. Fero'cum şu anda toplam kaç tane? 9 tane materyalimiz oldu. 9 tane materyal aldık. Hiç materyalin yoktu galiba, değil mi?
Bir tane vardı.
Ha, bir tane o. 8 tane aldık o zaman. 8 tane materyal aldık abi. Yani bir ay burada 1000 UC daha yükler ama şöyle 9 materyalimiz var. Çok güzel oldu. Buz diyarını yükseltelim mi yoksa saklayacak mısın?
6 yapabiliyoruz mu şu an AK'yi?
Şu anda mı AK-6 yapabiliyoruz? Rahat yapıyoruz. Şöyle. Nerede AKM'miz? Şu anda AKM'yi çok rahat yapabiliyoruz. 3 tane materyalimiz de kalıyor. Çünkü buz diyarının bu hali çok başka gerçekten, biliyorsunuz. Yani bu normal hali. Son görünüşü şu aradan hemen alacağız. Yükselt diyelim abi. Çok güzel oldu. Yağma sandığına da 4 tane daha materyal kasacağız bu hafta içinde. Tekrar zaten haberiniz olur. Şöyle bir hemen elimize alalım silahı. Neredeydi o? AKM'miz. Bizim AKM'miz neredeydi? Oy çok fena durdu. Abi çok fena durdu arkadaşlar. Oo çok güzel oldu ya. Tamam şöyle yapalım. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Çünkü yarın çok güzel iki tane videomuz gelecek. Royal Pass çekilişine katılabilmek için arkadaşlar like atmayı, yorumlara ID'nizi yazmayı unutmayın. Tekrar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.